Ve yapıları düzelmese Türkiye'de hiçbir şey düzelmez. Herkes kendi yerini ve haddini bilecek. Herkes Allah'tan korkacak. Herkes sadece Allah'a çağıran birer davetçi konumuna gelecek. Kendine çağıran değil, cemaatine çağıran, tarikatına çağıran, grubuna çağıran değil. Allah'a ve Resulüne davet eden birer davetçi ve tebliğçi. Bundan ötesi değiliz. Gruplar kurmaya, cemaatler kurmaya, teşkilatlar kurmaya, örgütler kurmaya hakkımız yok. Biz bütün cami cemaatiyle bütünleşmek zorundayız. Sokaktaki vatandaşla aynıyız. Böyle görmezsek sokaktaki vatandaşın elinden tutamayız. Böyle görmezsek camideki bir insanın düzelmesine vasıta olamayız bizler sevgili kardeşlerimiz. Bu o kadar önemli bir şeydir ki kendisini ben insanlara Allah'ı anlatacağım, ben İslam'a hizmet edeceğim, ben insanları İslam'a davet edeceğim diyen herkesin en çok okuması gereken sure Nasr suresidir. İslam tebliğinin ve irşadının temelinin nefsi terbiye olduğunu, İslam tebliğinin ve İslam'a hizmet etmenin önündeki en büyük engelin de nefsani hastalıklar ve günahlar olduğunu söylüyor. O ayeti bir dönüp ibretle okuyun. Estaizu billah. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih gelince ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâce. İnsanların dalgalar halinde Allah'ın dinine girdiklerini görünce fesebbih bihamdi rabbike vestagfirhu. Rabbinin ismini tesbih et, hemen istiğfar et diyor. Hemen tövbe et. İnnehu kâne tevvâb. Çünkü Allah tövbeleri kabul edicidir. Rabbini tesbih et ne demek biliyor musunuz? Fesebbih bihamdi rabbike. Çünkü sen bil ki eğer insanlar seni dinliyorlarsa, insanlar günahları terk ediyorlarsa, insanlar tövbe ediyorlarsa, insanlar İslami bir hayata doğru yöneliyorlarsa bu senin değil, bu seni konuşturan ve onların kalbine hidayet veren Rabbinin tasarrufudur. Bu Allah'tandır hidayet. Bunu bil ve hemen istiğfar et, sakın kendinden bir şey görme. Sakın insanlar seni dinliyor sanma. Sakın insanlar senden etkileniyor sanma. Sakın insanlar sana itibar ediyor. Sakın sen kendini insanları düzelten biri gibi görme. Sen her zaman düzelmeye kendin muhtaçsın. Her zaman tövbe ve istiğfar et ki kalbine böyle bir zan gelmesin. Benden dolayı bunlar oluyor gibi bir düşünceye kapılma. Eğer sen insanların seni dinlediğini, senden dolayı düzeldiklerini, senden etkilendiklerini, sana